Eski MHP'liyim ben. Daha oy vermem ki. Zaten bir faydasını göremedim. MHP'nin, AK Parti'nin bu memleketi soyanlar bunlar. 22 senedir soydu. Şimdi bu seçimleri bekliyor. Seçimlerde de ne var? İstanbul'da para var. İzmir'de para var. Ankara'da para var. Bunları alayım diyor. Lan bunları da alsan başkalarına yedireceksin. Kendi yandaşlarına yedireceksin. İlkokul mezunu olan bir insanın bile bunlara oy verme şansı yok. Bunlar nasıl bir hırsız olduğunu herkes biliyor. 7 sülalesi adam saraylarda yaşıyor. Millet yiyecek ekmek bulamıyor. Şunun insanların haline bak. 15 milyon kira, 10 milyon emekli maaşı. Nasıl olsun? Yani anlayacağın bu düzelmez. Bunlar gitmeden bunlar düzelmez. Geçen seçimde de bunlar kendileri kazanamadı. Suriyelilerin verdiği oyla kazandı bunlar. Büyük bir kısmını da çaldılar. Bunu kimse araştıramıyor. Bir tek adamda, tek adamda yetki. Kimse araştıramıyor. Kimse bir şey soramıyor ki. Düne kadar bu Fethullah Gülen'i de bunlar getirmişti. Hocam diyordu bu hasretlik bitmesin diyordu. Elini ayağını öpüyordu. Bu nasıl oldu şimdi? Bunlar da devamı. Yok İsmail Ağa cemaati, yok bilmem ne o cemaat, bu cemaat, şu tarikat vakıf kurmuş okçu. Ulan ok mu kaldı? Savaşa mı gideceksin? <laughs> Kaç milyar dolar bağış. Kaç milyar dolar el altından bağış. Öbürleri bilmem ne, öbürleri bilmem ne. Ya ne bileyim ya. Adam dünyanın 5. zengini olmuş. Dünyanın 5. zengini. Kapıları açarım diyor. Avrupa'yı da diyor. O da diyor ki Avrupa'da diyor ki ben diyor malına diyor el koyarım. Oradaki İsviçre'deki paralarına el koyarım dedi. Geri vites yaptı. Nasıl oldu şimdi bu? Bu kadar parayı ben mi çaldım? Bizim vatandaşımız koyundur, uyanmaz. Ak koyun ak koyun diye boşuna demiyorlar. Bizim milletimiz koyundur. Bizde bu şeyin değişmesi en az bir 100 sene bulur yani. Şu anki okumuş bir insanlarla aynı seviyeye gelir. Bu adamın istediği zaten okumuş kültürlü bir insan değil. Bunlara oy vermeyeceğini biliyor. Bu adam diyor gitsinler açık açık diyor gitsinler diyor. Okumuşlar, mühendisler, kalifiye ne kadar okumuş, 2 tane üniversite bitirmiş insan varsa hepsi kaçtı gitti. Adam istemiyor zaten. Adamın istediği ümmetçilik. Suriye'den getirme bu Arap devşirmeleri. Burayı Arabistan zannediyor. Babasının çiftliği yapmış zaten. Yeni bir ümmet kurmanın peşinde. Adamın istediği ümmetçilik, halkçılık değil. Hani bir kendi halkını sevdiğinden veyahut da şundan buyundan değil. Sınıra baktığın zaman Suudi Arabistan orada, Küveyt orada, öbürü orada, bu burada. Hiçbiri kendi ırkındaki adamı almıyor. Bizimkinin hepsini doldurdun sen kardeşim. Ne, kime sordun ya? Kime sordun kardeşim ya? Kime sordun? Kime sordun? Sen bunları alırken babanın çiftliği mi burası? Bu paralar nerede? Satılan bu kadar fabrikalar var. Nerede bunlar? Bu paralar nerede? Nerede bunlar? Adamlar araştırma yapıyorlar. Dünyanın öbür tarafından gelmişler. Burada altın çıkarıyorlar. Ne bileyim uranyum çıkarıyorlar. Şimdi bütün cevherlerimizi yağmalatmışsın. Vermişsin hepsinin altında kimin imzası var? Murat Kurum. O soyluydu herhalde bir de. Ve bütün Çevre Bakanlığı, Mevre Bakanlığı bunların hepsine yetki veren kim? Yani kimse sormuyor. Bunlar soramıyorsun zaten tek adamın rejimi. Adam da direkt ben paketliyor Silivri. İnsanlar üst üste kalıyor. 40 kişilik koğuşta 70 kişi yatıyor, 80 kişi yatıyor. Dışarıda adam kalmadı ki. Can Atalay. Adam milletvekilini bile tutukladı. İçeride hepsi paket. Adam herkes diyor AYM itiraz ediyor. Herkes itiraz ediyor. Gene gene bu adama kimse diş geçiremiyor. Tek adam rejimi bir şey de deme.
Tık paket. 5000 kişiyle geziyor ya. 5000 kişiyle geziyor ya. Adamın 11 tane sarayı var. Adam resmen krallık yaşıyor yani. Aslı aslı kesti kestik. Yani ne desem biz ne desek boş. Bu adamın gidecek iyi bir yargılama sistemi kurulacak. Bunların hepsi tek tek yargılanacak. İnan buna yani yargılanması da lazım yani. Artık memleket gitmiş elden. Kira olmuş 15 milyon, emekliye veriyorlar 10 milyon maaş. Nasıl geçinecek insanlar? Yani ne desek boş. Ben burada en fazla konuşurum. Ne konuşsak boş yani. Bir konuşuyoruz, çenemizi yoruyoruz. Adam gene istediğini yapabiliyor yani. <laughs> Adam orada başta. Murat Kurum. Ya bütün milleti çarptılar, çarptılar, dolandırdılar ya. TOKİ'nin konutlarına baktın mı sen? Hani nerede kardeşim ya? Ya yapmamışlar. Bu şeydeki en sonki faciada o İliç'teki katliamın altında kimin imzası var? Murat Kurum. Bu adam İstanbul'u bilmiyor ki. İstanbul'a kaç sefer gelmişler, sen buraya İstanbul'a belediye başkanı yapacaksın. Ya bilinç yok, bilinç. Bilincimiz yok.
21 yıl bu ülkede doğru dürüst bir şey yapılmamış da bundan sonra mı yapacaklar yani? 21 yıl bu ülkenin gençlerinden çaldılar. Yani düşünebiliyor musun? Ülkedeki gençliğin büyük bir kısmı Avrupa'ya kaçmaya çalışıyor. Şeytan ülkelere kaçmaya çalışıyor. Müslüman ülkelerden şeytan ülkelere kaçmaya çalışıyor. Demek ki ekonomik çok kötü. Her şey çok kötü. Hala yalanlarına bastırmaya çalışıyorlar. Bir şeyleri yalanlarına kapatmaya çalışıyorlar ama kendi coğrafyalarında, kendi kafalarında insanlara bunu anlatıyorlar. Aklı başında kültürlü bu ülkede insanlar bunu yemiyor. Onun için ayakta durabilmek için bir ton yalanı ortaya koyarak ve bir de sosyal medyayı kendi çıkarları doğrultusunda kullanarak yıllardır bu millete çektirmeleri devam ediyor. Hala da çektirecekler. Ama inşallah kültürlü gençler, Z kuşağı denilen gençler inşallah bir an önce <laughs> olaylara vakıf olur da bir şeyleri düzeltir. Ya hiçbir şey düzelmez. Zaten hükümetin baştan sona tek yaptığı, tek becerdiği yalan ekonomi, yalanlarına bastırma. Artık iş o hale geldi ki toplumda artık yani insanlar korkmaya da başladı. Ne mal güvenliği var, ne can güvenliği var ülkede. Öyle bir hale aldı ki artık insanlar gerçekten çekiniyor. Ve sosyal medyada olsun, görsel medyada olsun, yazılı medyada olsun insanlar kendini de ifade edemiyor artık. Çünkü korkuyor. Yani tehditlerle toplumu bastırmaya çalışıyorlar. Bu baskıdan ülkede ne olabilir yani? Ne olabilir yani? Ben bir şey anlamadım bugüne kadar. Bundan sonra da pek anlayacağımı zannetmiyorum. Yine de en sonunda tek toparlayacağım tek kelime var. Allah yardım etsin herkese.
Zaten bu insanlarımızdaki akıl olsa hiç bu kadar oyun onda birini alamaz. Onda birini alamaz. Git başka bir ülkelerde bir tane oy atmazlar böyle bir kafadaki zihniyete insana.
Düzelir mi bir şeyler sizce? İyiye gider mi?
Ya düzelme için de şöyle olması, biraz muhalefetin birleşip cesaretli olması lazım. Yoksa ülke gidiyor, ülke gidiyor. O dağda gidiyor, bağda gidiyor, kıyıda gidiyor, yolda gidiyor, köprüde gidiyor. Elimizde bir şey kalmıyor. Zaten parsel parsel sattılar, bitirdiler hazine arazileri. Vatandaşta uyanma başlamadı. Vatandaş iyice, yani söylemek istemiyorum. Eski insanları arıyorum. Biraz daha Zeka geriliği mi oldu, ne oldu? Onun peşine giden çok akılsız var. İşin sıkıntısı burada.
Ekonomi var mı ki ekonomiyi değerlendiren? Türkiye'de ekonomi diye bir şey yok. Başta adalet yok. Adalet olacak ya ekonomide olsun, her şey düzgün olsun. Emeklileri süründürüyorlar işte. Emeklilerin ağzına bir kaşık bal da değil. İşte reçel gibi bir şey sürüyor. Diyor ki siz bundan geçinin. İşte öyle geçiniyoruz.
Peki iyiye gider mi bir şeyler? Düzelir mi?
İyi, hiçbir zaman ileri gitmez. Bu hükümet olduğumuzda ileri gitmez. Devamlı geri gider. Çünkü kendileri yiyorlar. Hırsızlık yapıyorlar. Her şeyi çalıyorlar. Her şeyi. İğneden ipliğe. Çoğusu farkında değil abi, emeklilerin çoğusu farkında değil. Zaten farkında olsa burada sürünmezler bunlar. Çoğusu farkında değil. Uyuyor abi, uyuyor. Resmen uyuyorlar. Resmen. Bak şurada 2 lira çay parasını veremiyorlar ama o şeye geldiği zaman oraya oy veriyorlar. 2 lira çay parası. 2 lira dediğin ne bu devirde?
Yani bu hükümet gitmesi lazım yani.
Ama öyle oluyor işte.
Bu hükümet değişmesi lazım.
Heh.
Hiç alternatifi yok yani.
Değişmesi lazım işte. Doğru.
Değişmesi lazım yani.
Başta bak, başta isterse bu hükümet işte başka olsun fark etmez. Adalet gelmesi lazım. Önce adalet. Sana da adalet, bana da, ona da, ötekine de.
Artık bir ilden bir ile gitmen için 1 milyar para yol parası vermen lazım.
Heh. Tabii canım, olur mu öyle?
Bir kişi yani.
Mesela Erzurum'a gidemiyorum. Niye? 1 milyar nasıl vereceğim ya? Hatta 1 milyar 200 diyor.
Ekonomi bozuk yani 21 sene düzelmemiş. Maliye Bakanı diyor ki 2028'de diyor, zaten 2028'de sen gidiyorsun. Milleti bu kandırmayla, yalanla dönüyor. Emekliyim diyelim ben 10-11 milyon maaş alıyorum. 8,5 milyon kira veriyorum. Yukarıda Allah şahittir. Ama acıma yok, hiç yok. 1 milyon veriyor. Diyor ki emeklerin bu yıl emekler yılı. Emekler yılı. Emeklerin nasıl yılı? Açlık yılı, yokluk yılı. Yani yazık, günah bu millet. Halen dediği gibi arkadaşımın 21 senedir bir şey olmamış. Bundan sonra da bir şey olacağı yok dediği gibi Allah bize yardımcı olsun. İnşallah Allahu Teala yukarıda iner, inmez veya bunları yok eder. Yani zor, şartlarımız zor. İnan geçinemiyoruz. Kahveye gidemiyorsun. Kahveye git çay 15-20 lira. Burada işte 2 liraya çay içiyoruz. Sıcak, güzel. Allah razı olsun. O da olmasa emeklinin sonu yok işte bak. Bize burada zaten diyorlar bura enkaz parkı. Emekler enkaz parkı. <laughs> Durum nasıl?
Emekli misiniz? Emeklinin durumu nasıl?
Ekonomi nasıl?
Durum, valla durum vahim. Geçimle geçim olmuyor bu aylıkla. Durum yok oğlum. Allah sonumuzu hayretsin. Artık baştakiler ne yapacaksa onu da Allah bilir. Onların merhametine kalmış.
21 senedir.
Oğlum bilmirsin ne yapacağını, ne yapacaklar? Ne? Karınları tok, cepleri de dolu.
Aynen.
Maaşlar da iyi.
Maaşı da iyi, bizim bir yok.
Bir de onlara bir de gelir o isterler.
Şu anda bir milletvekili kaç aylık alıyor? Abi ülke bitmiş gitmiş ülke ne?
Oğlum onlar gökten mi inmiş? Onlar da bizi gibi kul ama hakkımızı alırlar. 50, 60, 70 milyon maaş alırlar. 10 milyonla ne edeyim ben?
Ne 60-70 milyon? Ne bahsediyorsun 60-70'ten?
Ya o yukarı.
Bir kilo et olmuş 500 lira. Bu yabancılar bu ülkeye girdi, bu ülke bitti. Kaç milyon yabancı var bu ülkede? Biz artık yabancıların kiracısıyız biz yani. Bir litre mazot olmuş kaç lira? 45 lira, 50'ye gitti.
Düzelebilir mi bir şeyler abi sizce? İyiye gider mi?
Vallahi abi bu gidiş ne? İyicemen bozulmaya gidiyor. Gidiyorsun normal bir markette bir kilo yani tavuk alıyorsun. Tavuğun kilosu olmuş 100 lira. Tavuğun kilosu. O da kimse de yemiyor. Bir git bir markete bir makarna al. En pis bir makarna, yenmeyen bir makarna 10 lira 15 lira olmuş yani.
Açlığa mahkum ettiler. Millet açlığa mahkum ettiler. Şimdi fakir ey fakirleşti. Zengin değil zenginleşti.
Emekliler hak ediyor.
Bu başımızdan gitsin de kim gelirse gelsin. Emeklinin halini benim söylememe lüzum yok. Herkes biliyor, işler acısı. 80 yaşında adam iş arıyor.
Adam doğalgazı keseceğiz diyor ya. O yoksa doğalgaz da yok diyor. Ne yapacağız bilmem.
Emekliler ne durumda diye soruyoruz.
Çok iyi durumda. <laughs> Fevkalade.
Düzelebilir mi? Daha iyiye gider mi?
Düzelmez. Neden düzelmez biliyor musun? 10 geliri var. Birini harcıyor emekliye, işçiye, birini harcıyor, 9'u kendine. Düzelmez.
Emeklilerin durumunu soruyoruz. Maaşlar.
Emekliler perişan amca ya. Ne verecek? Ha, perişan. Boş.
Düzelir mi bir şeyler? İyiye gider mi?
Nereye düzelecek? Hükümet değişmiyor ki. Belediye değişiyor.
Hükümet değişirse düzelir.
Hükümet değişirse düzelir ama nereye düzelecek? 4 sene var daha. Nereye düzelecek?
Değişmez.
Kafada, Kafada yanlış yapmasaydı olurdu.
Emekliyi aç bırakıyor. Emekliyi aç bırakıyor, kendine yoksul bırakıyor. Ondan sonra da emeklinin ağzına bir parmak bal yapıştırıyor, emekli sesini kesiyor. Zaten ileri geride konuştum, o emekli hapiste.
Emekli iyi olacak diyor Cumhurbaşkanı ama.
Hayır, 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 emekli iyi olmaz.
Emekli ile değil mi? Doğru.
Şaka mı yapıyor acaba?
Şaka, onun her tarafı şey.
Şakacı yani.
Ben 37 senedir emekliyim, 10 bin lira alıyorum. 37 senedir. İmamoğlu'na vereceğiz.
Aynı yoldaki yoldaşız.
Geçiniyoruz ha. Gördüğünüz gibi gel burada dur, ondan sonra eve.
Cumhurbaşkanı diyor ki enflasyon altında ezdirmeyeceğiz diyor.
Vallahi pek ona inanmıyorum. Niye inanmıyorum? Ta ilk maaşımızı aldık. Her şey %50, %30 zam geldi. Her şeye %50, %30 zam geldi. Ta ilk ayda. Bakalım ileri doğru ne olacak Allah biliyor.
Peki düzelir mi bir şeyler? İyiye gider mi sizce?
Vallahi pek inanmıyorum iyiye gitsin. Hiç inanmıyorum bu düzelir diye, iyiye gitsin diye. Bu halk buradaysa bizim reis her daima kazanır. Bu halk buradaysa.
Peki halk uyanmaz mı abi hiç?
İnanmıyorum uyansın. İnanmıyorum.
Halk dışarı çıkıp gezmeleri lazım ki, dış ülkeleri gidip görmeleri lazım ki ona göre uyansınlar.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Emekli maaşları yetiyor mu? Gidişat nasıl?
Güzel kardeşim, çok güzel bir konuya değindin. Vakıf değiliz, kayıpız. Şimdi biz sadece günlük yövmeciler gibiyiz. Geleceğimizi, geçmişimizi unutuyoruz. Unuttuğumuz için bu haldeyiz. Şimdi emekli dediğin yıllarca bu vatana, bu memlekete hizmet eden kişi demektir. Siz bir gecede memur diye 25-30 bin lira maaşını yapıyorsunuz ama SSK emeklisi, Bağkur emeklisi vesairesi buna benzer bu tür insanların tamamını unutuyorsunuz. 11 bin lira, 12 bin lira bir maaş önüne sürüyorsunuz. Bugün evinizin kirası en düşüğü 15 bin liradan başlıyor. Suyu, elektriği, doğalgazı, giyimi, kuşamı, yiyeceği, içeceği bunlar nerede? Yaşam hakkın yok diyor. Madem ki emeklinin yaşam hakkı yok, Nazilerin yaptığı gibi alın, kazana atın, yakın o insanları. Alın yakın. Madem ki ihtiyacınız yok, alın yakın. Bu devlete külfetse alın yakın. Yaşam hakkı vermiyorsunuz çünkü. Bu şekilde sürünme olayı varken bunları yapmanıza gerek yok. Alın kazanları hazırlayın, o insanları adın içine yakın. Çünkü saymıyorsunuz. Buranın vatandaşı, buranın insanı, insanca onları düşünmüyorsunuz. Onları insan yerine koymuyorsunuz. Şimdi bir ev kiranız 15 bin lira, aldığınız maaş 11 bin lira. Düşünün siz hangisine sağlıklı bakarsınız? Düşünceniz sağlıklı olabilir mi? Yürüyüşünüz sağlıklı olabilir mi? Aile huzurunuz sağlıklı olabilir mi? Birlikteliğiniz sağlıklı olabilir mi? Dışarı çıktığınız zaman nükleer bir bomba gibisiniz. Çünkü ekonomik şartların bu duruma gelmesi, emekliyi insan yerine koymama işiniz, düşürmeme işiniz ister istemez sizi çeşitli yerlere yönlendiriyor. O insanlar düşünsün. Şimdi bakın seçim zamanı geliyor. Bu insanların hepsini bakın böyle gülüyorlar, eğleniyorlar. Hiçbir şeyin sanki farkında değiller. Belediyecilik o beldenin sosyal hizmetler grubudur. Siyasi partinin kolu değildir. Sadece görüşü odur. O da ileride genel seçim olduğu zaman evet o parti gerçekten hizmet ediyor. Aynasıdır sadece. İmamoğlu'nu aldılar. İmamoğlu içerideki encümenden hiçbir tanesi kesinlikle tasvip ettiğini, onayladığını onaylamıyorlar. Bu insan nasıl çalışacak? Ben size soruyorum, nasıl çalışacak? Veya nasıl yapacak? Nasıl bu görevi yerine ifade edip getirecek? Getiremiyor. Biz bunları unutuyoruz. Ondan sonra biz ona ceza verdik. Hayır, siz İstanbul halkına şu an ceza veriyorsunuz. İstanbul halkını cezalandırıyorsunuz. Konut diyorsunuz. İşte bunlar şunlar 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 yapıldı diyorsunuz. 99 depremini hatırlayın. Bu bölgede tamamını boşaltıp bir yere aktardınız mı? Hayır. O mahalleyi yıkıp yeniden yaptınız mı? Hayır. 3-5 tane bina neymiş? Kentsel dönüşümmüş. 3 tane 5 tane binayla kentsel dönüşüm oluyorsa eyvallah. Altyapınız yok, suyunuz yok, elektriğiniz yok, doğal gazınız yok. Bunlar hepsi saldım çayıra, Mevlam kayıra. Birisi geliyor kazmayı vuruyor doğal gaz için, biri geliyor elektrik için, biri geliyor suyu için. Hani senin altyapın nerede? Bütün arabalar sokaklarda. Senin bir tane kat otoparkın yok. Evin altında otoparkın yok. Sosyal faaliyetin yok. Ama konuşunca mangalda kül bırakmıyorlar. Siyasetten vazgeçelim. O beldedeki çalışan insan çalışmıyorsa, bizim seçtiğimiz insan çalışmıyorsa Bırakın cezasını biz verelim. Çalışmaz, düzenli çalışmaz, o beldeye hizmet etmez. 5 sene sonrası zaten halk ona cezasını verir. Ceza nedir? Oy vermezsiniz, o insanlar gider.
Birisi birisini dolandırdığı zaman mesela diyelim ki ben birisine bir öndüş para verdim. Verdiğim öndüş parada adam der ki pazartesi günü vereceğim. Pazartesi olmaz cuma günü vereceğim. Hep böyle vaatlerden insanı kandırıyorlar. Onun için bizim yöneticilerimiz bu taktiği uyguluyor. Ben sadece şundan şikayetçiyim. Emniyet vazifesini doğru yapmıyor. Emniyet vazifesini doğru yapsa tamamını kapsayaraktan konuşuyorum. Sade polis değil. Adaleti, hakimi, savcısı bunlar vazifesini doğru yapsa şu anda Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yöneticiler vatandaşın malına çökmüş. Belediyeciler bu işin tam uzmanı olmuş. 18. madde diye bir madde çıkartmışlar. Vatandaşın tarlasını, arsasını, yarısını alıyor, götürüyor bir başkasına satıyor. Bizzat özellikle benim başımda. Bunu Sivas'ta çok güzel uyguluyorlar. Ben Sivaslıyım. Sivas merkezdeyim. AK Parti Belediye Başkanı, avukattır kendisi. Hilmi Bilgin. O şu anda 18. maddeyi çıkartmış. %50 vatandaşın tarlasını imara çeviriyor. Alıyor götürüyor başkasına satıyor. Bütün yöneticiler şu anda tamamen vatandaşın malına çökmüş bir durumdalar. Söyleyeceğim bu. Sadece vaat ediyorlar. Vaat eden kimdir? Dolandırıcı adamlardır.
Vallahi emeklerin durumu vahim. Neden dersen ben 6300 alıyordum. 5500 alanların 6300 alanlar 7500 yaptılar. 7500 maaş alan emekler zam yapılmadı. Daha üstündekine zam yapıldı, bize yapılmadı. Yani emeklerde 2'ye 3'e böldü, yani ayrımcılık yaptılar. Aynı şehitleri ikiye böldüğü gibi. Fethullah Gülen'in darbe yaptığı şehitlerle Güneydoğu'nda bizim askerimiz, polisimiz ölüyor. Oradaki şehitlerin arasında ayrımcılık yaptılar yani. Şehitler de böldüler 2'ye. Emekler de böldüler 3'e. Ekonomiyi düzeltmesi için tüketime değil, üretime dayalı ekonomi izlemesi lazım. Çiftçiye katkıda bulunması lazım. Milli gelirin %2'sini vermesi lazım. Çiftçiye mazotu ucuz vermesi lazım. Gübreyi ucuz vermesi lazım. Elektriği ucuz vermesi lazım ki mazotun litresi olmuş 45 lira. Çiftçi vatandaşımız değil ki ben diye kontağı çevirdiğim zaman 1 litre mazot getir değil. Türkiye'de %70 ithal var, %25 ihracat var. Onun için bu şartlarda enflasyon düzelmez. Cumhuriyetten kalma sanayiler, fabrikalar özelleştirildi. Mesela biz dedik ki şeker fabrikalarını satmayın dediğimiz zaman bize dediler ki vatan haini. Şimdi şeker fabrikaları satıldı, dışarıdan ithal şeker geliyor. Biz dedik ki Kocaeli'de şeker kağıt fabrikalarını satmayın. Balıkesir'de kağıt fabrikalarını satmayın. Tesisleri sattılar. Şimdi yerine cezaevi yaptılar. TOKİ binaları yaptılar. Şimdi dışarıdan biz ithal kağıt alıyoruz. Sayın Şimşek diyor ki ben diye kağıdın diye bu yüzünde diye kullanıyorum diye, o bir yüzünde diye kullanıyorum diye tasarruf ediyorum diyor. Madem sen kağıtta tasarruf ediyorsan kağıt fabrikalarını neden sattın? Şimdi ithal kağıt getirsin Türkiye'ye. Türkiye'de basının %90'ı hükümeti destekliyor. %5'i de muhalefet kanallar var. Bazı insanlara muhalefet ulaşamıyor. Yani muhalefet kanallar ulaşamıyor. Ondan dolayı insanlarda biraz çekingenlik var. Murat Kurum diyor ki 21 yıldır iktidardalar. Kendisi 5 yıldır Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yapıyor.
Kentsel dönüşüm yapacağız diyor, trafiği çözeceğiz diyor. Madem kentsel dönüşüm yapacaksın 21 yıldır niye yapmadın? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yaparken 8 sefer imar değişikliği yaptılar. İmar barışı getirdiler. İnsanlardan para aldılar ve kaçak katlara muaf getirdiler. 50 bin vatandaşımız da depremde canından oldu.
Ay başı gelince ne kadar alışveriş yapacağım, ne kadar kiraya vereceğim, onun hesabını yapıyorlar. Ona göre çok az cüzi bir rakamda zam yapıldı. Emeklilerin bir araya toplanıp birlik olması lazım. İstekte bulunması lazım. 3000 lira dediler bayram parası. 3000 lira neyine yetecek? Recep Tayyip Erdoğan diyor ki doğalgaz varsa biz varız, doğalgaz yoksa biz yokuz. Bu ne demek ya? Resmen tehdit ediyorsun sen insanları, oy kullanmak için tehdit ediyorsun. Hatay konuşması da aynıydı. Yani bunlar da hiç kendisi diyor ki vicdan yok mu diyor ev sahipten de. Sizde vicdan var mı? Senin tuzun kuru, sarayda yaşıyorsun ama vatandaş ne çekiyor biliyor musun? Emekleri emek vermişler, bu yaşa gelmişler, prim ödemişler. Hakkı olanı istiyor, fazla bir şey istemiyor ki. İyi geçinmek, kasaba gitmek, pazara gittiği zaman hesabını bilmek, 3-5 poşet alacağını rahatça alabilmesi lazım. Bunlar çok önemli şeyler yani. Ama ne yazık ki olmuyor. Bugün sadece kanallar onu iyi gösteriyor. 3-5 tane kanalı kendi lehine kullanıyor. Bir Fox var. Yani gerçekleri ortaya koyan, o da yetmiyor. Ne kadar emekliyi konuşursan konuşturun. Hangi nerede bir emekli konuşursa yani illaki size hayat pahalılığından bahsedecektir. Aldığı maaş neyini yesin? Bugün bir kira 10 liradan aşağı değil. İnanır mısın benim evimin karşısında bodrum kat, bodrum kat yani 2+1, akşama kadar elektrik yakacaksın. Güneş yüzü görmeyen eve 15 bin istedi ya. Gözümüzle şahidiz, kulağımızla şahidiz. Bu nedir yani? Sen ne kadar bir değeri var ki senin dairenin? Tamam hepsi yükseldi ama elinizi vicdanınıza koyun ya. Sana yalan mı söylüyor emekli 10 milyar aldığıma dair? Doğruyu söylüyor ama çözüm yok. Devlet sahip çıkması lazım. %25 kanunen bir yasa geldi mi? Kim uyuyor? Kim uyuyor? Kimse uymuyor ki. Halimiz perişan yani. Ben %48 engelliyim. İnanır mısın ben çalışamıyorum. Anneme bakıyorum. Bakım ücreti almak için kendimi onlara ezdirmem. Diyorlar ki sağdan soldan o senin hakkın. Annem rahatsız, yürüyemiyor. İki bacağına da platin takıldı. Bel fıtığı ameliyatı geçirdi. Ben bakıyorum.